Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yani biz tekstil parka gideceğiz arkadaşlar. O yüzden ben hazırlanacağım. Böyle mini etek giydim. Üstüme de böyle bir şey tişört giydim. Yanıma akıllı saatimi. Ama şimdi saçımı yapacağım sizlerle birlikte ve neydi?
Hemen telefon
Takı, toka falan her şeyi takacağız. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar pembeyi mi yoksa siyah tarağımı mı kullanayım diye kararsız kaldım. O yüzden siyahı kullanacağım. Bunu kaldırdım. Şimdi açalım. Saçımı şöyle bir topuz yaptık küçücüm. Ay küçücüm ne ya, küçücük.
Alev bize yerleşti.
Şimdi tarayalım. Banyo ettim.
Yine ne oldu ya?
Kuruttum.
Evet.
Sonra bağladım.
Babam gitti. Annem Fatih delirdi.
Başka bir şey yapmadım saçıma. Öyle kalsın. Şimdi tokalar falan takacağız.
İstersen gel Annem iyi mi?
Tokamı da koyayım. Şimdi ilk önce ne yapacağız?
Tamam ya, kapat telefonu, yarın sabah gelirim.
Bekle.
İyi tamam ya.
Saçımı bir önüme toka takacağım. Allıkla bir tane gloss süreceğim kendime.
Alev bize yerleşmiş.
Başka bir şey yok. Önümü kapatayım.
Yerleşmişler.
Doğru duydun, yerleşmiş. Bizde kalacakmış bundan sonra. Babamla evlenmemiş.
Dursana Ne konuşuyoruz?
Tamam. Şimdi ilk önce arkadaşlar ben yanımda 1, 2, 3.
Sinirden ağlayacağım ya. Yok bize
3 tane sticker var. Bu stickerlarda neydi? Kutumu süsleyeceğim. Kutum şöyle.
Kimse kimseyi delirtmedi Umut.
Toka kutum. Yeni kutum gelecek. O zamana kadar bunu süsleyeceğiz. İlk sticker'dan hangisini seçeyim? Şu güzel olurdu. Arkadaşlar bir de bu kıyafetleri kendime ben çok tatlı buldum. Siz nasıl buldunuz? Şimdi ilk önce dediğim gibi şu güzel, ben bunu koyacağım. Tamam. Ben artık buldum. Çıkarttım arkadaşlar. Şu sticker'ı buraya koyayım. İlk bundan başlayacağımız için burada kalsın. Şunun güzelliğine bakın. Anna. Ben Elsa'yı seviyorum ama. İlk hangisinden başlasam? Şu tarafı süsleyeyim.
Kapatıyorum İnci, benim
Bekleyin takayım ben bunu.
Ya söylemesen daha
İzlerken de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kıyafet. Apartmanın görevlisiyle veririm. Başka bir şey Aklın başına topla.
Bakın. Evet, süsleyeceğim stickerlarla. Sonra Elsa ile Anna'nın birlikte olduğu bir tane şey var. Bu. Bence çok güzel. Bunu takalım.
Takalım bunu da şöyle. Taktım arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Sıradaki de bu. Çıkartamadım bir an. Tamam. Çıkarttım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet. Diğer sticker'ımız hangisi olsun? Evet arkadaşlar. Bence şunu seçelim, daha da tatlı geliyor. Şu çok tatlı değil mi Elsa'nın küçüklüğü?
Kuvveti kesildi demek oluyor. Nasıl olacak o? Kadın hamile.
Çıkmıyor ki.
Allah yardım eder. Gün doğmadan neler
Aa.
İyi bakalım.
Şimdi yeni çıkart.
Kanala gideceğiz.
Evet, şöyle bir şey.
Allah işini gücünü rast getirsin. Amin. Bir şey olursa ararım.
Bunu da yapıştıralım. Bu taraf iyi. Şimdi diğer taraf.
Mustafa, kadın bayağı bayağı yerleşti.
Diğer tarafı da şöyle yaptım arkadaşlar. Şu Elsa'nın atını yapacağım. Çekmiyorlar ki. Ondan sonra şu tek Elsa. Tamam. Şimdi kenarlardayız. Tek bir tane kaldı, o da bu. Arkadaşlar hala abone olmayanlar var. Lütfen abone olun. 500 abone olalım. Bakın. Bittiğine göre bu sıra bunda. Tamam, başka yok. Şunlar var. Bu falan. Onları da koyarız. Elsa'ya anime. Anime Elsa'yı.
Çok üzülüyorum. Hiç hak etmedi bunları.
Bu tarafı koyduk. Şunu. Anna'yı sırada.
Bak sen bir de ayağına hizmet bekliyor. Şimdi bu yavru bir şey de diyemedim.
Çok kahvaltı etmek istiyorsa gelecek burada mutfakta edecek kahvaltısını.
Ortalarına bir şeyler daha mı koysak? Ortalarına, ortasına. Elsa diye birisi bir şey yazıyor. Onu koyacağız. Elsa'nın yanına bunu, Anna'nın yanına ise şunu.
O ne demek?
İlk önce Anna'nın çiçeğini koyalım.
Hakim de sahibi de benim. Alev gelene kadar. Kızım senin şu ağzından bir iyi bir şey çıksın Allah aşkına ya.
Şimdi Elsa'nın çiçeğini koyalım, yazısını.
Bu evde kimsenin ayağına yemek gitmez.
Çıkmıyor. Hiçbirisi çıkmıyor.
Yani.
Çıkın artık. Heh, çıktı sonunda.
Bu evi ona.
Böyle arkadaşlar. Şimdi şunda. Gözükmüyor ki. Dur böyle yapacağım.
Günah Kinko. Günah atsız. E bunu sen istedin. Ya ben kendi halimde hiç kimseye zarar
Hem mor var hem de mavi. Anna ile Elsa'nın çiçeği. Evet, son hali şöyle oldu.
İlla bir olay olsun istiyorsun sen. Ne diyorsun sen, ben anlamıyorum.
Şimdi şu üçünde kalmış.
Yok yok, anlıyorsun. Çok iyi anlıyorsun da işine gelmiyor.
Böyle bir şey.
Ne istiyorsun ben anlamıyorum ki ya. Sen hep yapacaksın, yapacaksın, yapacaksın. Ben sessizce duracağım. Yok öyle. Kahvaltı hazırlamışsınız da ben yemeyeceğim.
Çıkmıyor.
Senin hiç utanman
Bunlar bu kadar zor olabilir mi cidden?
Sen şu kapıya gelip benden özür dilemedin mi? Evet.
Arkadaşlar ben bunu çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar yalnız size bir şey diyeceğim. Şu ikisi çıkmıyor. Şu ikisi çıkmıyor. O yüzden çöp oldu artık. Keşke çıksaydı da ama çıkmıyor. Çıkmıyor. Neyse. Şimdi biz şeye geçiyoruz. Allık ve gloss'a. Saçımı tekrardan düzelteceğim.
Demek yaptığına göre işe yaradı. Mesut Efendi. Aklı sıra beni kovacak.
Tamamdır. Allığı getirmeye gidiyorum. Arkadaşlar ya da vazgeçtim.
Senden başka biri var mı?
Bu ikisinden birisini süreceğim. Ama şunu süreceğim. Vazgeçtim Allah.
Herkes bitti bile sana
Zaten buralarım benim kırmızı.
Herkes kendini çok mühim
Hemen sürelim.
Bahçenin temizliğiyle ilgileniyorum biliyor musun? Böyle güzelim çiçeklerin dibinde yabani Biliyorsun bahçenin temizliği.
Tamam, böyle parlak oluyor.
İstifa mı ettin?
Yeter bu kadar arkadaşlar.
Yok, hiçbir şey olmadı.
Şöyle göstereyim, yine çok tatlı bir ürün.
Ben sana çok teşekkür ederim.
Diğerine geçelim.
Bana güven verdin. Ve Kuşadası'na taşınıyoruz.
Tamam. Oldu. Arkadaşlar bakın şöyle bir kelebekli toka. Çok tatlı.
Evliliğim kurtarmış.
Ama bunu takmam belki. Şunları çıkartayım.
Gideceğim.
Yani ben çok düşündüm.
Makinenin fişini takma buraya.
Tamam arkadaşlar, çıkarttım tokalarımı. Kapatayım. Tarakla geçeyim saçıma, güzel ve tatlı tokalar takayım. Bugün böyle mavi mor gibi bir şey oldum. O yüzden tokamı da uyumlu yapacağım. Şu var ama ben bunları... Dur, ben bunları takacağım. Bunları takacağım ben arkadaşlar. İlk mordan başlıyoruz.
Bir adım kala tarih yeniden canlanıyor. Türk atçılığının en görkemli
Ay ben de bunları tutmakta öyle bir zorlanıyorum.
bu yıl
Yanıma da bir de bekle.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan bu anlamlı koşu sadece
Buradan başlayayım. Tamam. Ya takamıyorum, ayna getireyim yanıma. Arkadaşlar aldım yanıma ayna. Onu da takacağım. Nerede de? Heh, burada. Şimdi maviden başlayacağım ya da. Şöyle.
Tavayla fırınlanmış özel Dominos hamuru bol peyniriyle fantastik lezzet.
Çok güzel oldu. Turuncu da.
Güçlendirici prebiyotik şampuan ve yeni dökülme karşıtı yoğunlaştırıcı saç serumu. Anında nüfuz eden akışkan dokusuyla güçlenen saçları.
Şuraya koysam mı? Dur ya.
Daha yoğun, gür, dayanıklı saçlar.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi mavi takmak istiyorum da.
Gördüğünüz gibi çeşitli pozisyonlar için çağırıyorlar. Ama ben sizinle çalışmayı
Mavi değil bu ya. Su yeşil galiba.
USD yanında.
Türkiye'nin en çok satan kadın aerosol deodorantı Emotion motoriyle alüminyum yok,
Arkadaşlar arkama düzgün taktım mı bilmiyorum ama yani taktım bir şekil.
Yepyeni bir dönem başlıyor. İşte leke tanıma teknolojisi.
En öne moru takacağım.
Et lekesi, yumurta lekesi, proteaz enzimi, protein bazlı lekeleri
Biraz yaklaşıyorum kameraya ki belli olsun.
patates, makarna lekesi, enzimi, nişasta bazlı lekeleri tanır, parçalar ve yok eder. Güçlü olmak yetmez, kullanmak lazım.
Bekle ya, bu değil ya da. Şu tarafa taksam.
Başında Bingo dönemi. Biox'in besleyici yağlar serisiyle Saçlarındaki gücü ortaya çıkarın. Dökülme karşıtı formülüyle
Takamıyorum, elimden kayıyor artık.
9 çiçek yağlı, besleyici ve onarıcı formülüyle her zaman
Of.
Bioksil besleyici yağlar serisi.
Ben bunu takayım bence arkadaşlar. Ben videoyu durdururum. Sarıyı takamadım arkadaşlar. Ben de şunu ya taktım yeşile.
Milyonluk kelimeyi tahmin edebilir
Şimdi sarıyı takıyorum.
Tansiyon çok yükseldi.
Password yeni gününde yeni bölümüyle
Oldu mu bilmiyorum. Ya sarıyı takmayacağım. Çok şey oluyor ya.
Alışverişin aklı Akakçe ile devam ediyor.
Moru ilk takayım o zaman ben.
Planın dışında tek kişi yok
Moru öne takacağım.
Olmak ne zor işmiş arkadaş. Filmdekiler tabii öyle.
Ben bu ikisini hiç takamadım. Tekrar takıp geleceğim. Tamam arkadaşlar, taktım. Bakın şöyle bir şey oldu. Burada da bir tane daha yeşil var. Böyle oldu. Çok tatlı oldu ama. Kombinimle beraber göstereyim. Böyle oldu. Sıra başka bir toka takalım mı? Yok, takmayalım. Bunlar yeter arkadaşlar. Evet, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öptüm. Görüşürüz.